Sayın Bakanımızın açıklaması. Bugün tespit edilen 1291 yeni hastamız var. Ağır hasta sayımız azalmaya devam ediyor. Hastane yükümüzü umut verici şekilde azalıyor. Vaka sayılarındaki düşüş kalıcı kılmak elimizde. Kısıtlama ve tedbirlere tam olarak uyalım. Birlik olup kazanacağız. 8 Ocak 2021. Bugünkü test sayısı 184.193. Vaka sayısı 11.479. Hasta sayısı 1291. Vefat sayısı 186. İyileşen hasta sayısı 9894. Toplam test sayısı 25.865.406. Vaka sayısı 2.307.581. Vefat sayısı 21.450. Ağır hasta sayısı 4094. İyileşen hasta sayısı 2.182.145. Günlük test ve hasta oranı ise 0.70. Günlük test ve vaka oranı ise 6.23. Almanya'da son 24 saatte 31.849 koronavirüs teşhisi konuldu. Toplam sayı 1.866.887'ye ulaştı. Bir günde ölülerin sayısı ise 1188 olarak toplam 38.795'e yükseldi.